Bayrak sendedir karındaşım.
Üste göç çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu bayrak sendedir kardeşim.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak, pusatım gök girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir karındaşım.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Pusatım gök girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir karındaşım.
Ol deyince olduran, göğüslerimizi iman nuruyla dolduran, Yüce Allah'ın 99 adıyla, Allah'a, Kur'an'a, vatana, bayrağa andolsun. Devletimiz sur vererek daim olsun. Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola.
Amin.
Alp ver. Pusat kuşan, yola revan.